Biraz daha pahalı. Ondan sonra tabii müşteri oradan da istiyorsa Stuttgart'tan, yani oraya da yatıyoruz. Yani elli bin euroluk bir daire de altı yüz euro bazen kiralıyorsunuz. yirmi bin euroluk daire de altı yüz euro kiralıyorsunuz. Yani ondan sonra bu tip şeylerle tabii bu miş, yani karışık bir olay olduğu için bunu e, biz onun ortalamasından yani aşağı yukarı bize her bir daire kendisine yirmi yılda yedi tane daire doğurmuş oluyor yani.
Dolayısıyla o kadar insan da faydalanmış oluyor.
Tabii tabii evet.
Peki e, ben onu merak ediyorum. Yani bir terslik olduğu zaman mesela vatandaş yedi sene parası orada birikmiş.
Evet.
Kazara firmanın başına bir şey, Allah muhafaza diyelim de oldu da böyle bir şey oldu. O parasının garantisi var mı?
Şimdi demin söylediğim işte örnek vereyim, bir milyonluk bir bizim elimize bir sermaye gelmişse vatandaştan, devlet de bize e, e, bir e, üç yüz bin euro para göndermiş oluyor. E, bunun yanında devlet hiç parasını batırır mı? Bunun, bunun yanında da bu parayla bizim şu anda almış olduğumuz değer karşılığında en azından e, e, beş milyon on milyonun üzerinde bir daire, daire e, portföyümüz var elimizde yani. Öyle bir durum hayatta olamaz yani.
Evet.
Evet.
Peki e, yine size sorularımız olacak ama ben hemen e, Yaşar Bey'e dönüyorum. Evet Yaşar Bey, konu nereden nereye geldi? Dediniz ki Avrupa krizden etkilenecek ve e, özellikle de e, Ağustos'tan sonrası dediniz e, bazı e, tehlikeler söz konusu.
Evet.
E, Amerika'ya örnek verdiniz. İşte yüzde yedi buçuklara çıktı dediniz. Üretici fiyatı endeksinde değil mi?
Evet, evet.
E, yüzde üç buçuk zaten tüketicide böyle bir e, hadise var.
Avrupa'da yüzde üç buçuk ama Amerika'da dört buçuk.
Evet, dört buçuk. Dolayısıyla e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın da e, şeyi arttırmaması, e, faizleri düşürmemesi e, de onun da bir, böyle bir kriz beklentisi içerisinde olduğunu gösteriyor. Peki e, bu daha ne kadar devam edecek? Dediniz ki Avrupa'daki e, insanlarımızın özellikle konut, konuta yatırım yapmaları lazım.
Evet.
Ay, inşaat demediniz.
Şöyle Avrupa'daki,
E, düşmüş, fiyatı düşmüş konutlar dediniz değil mi?
evet aslında şöyle, e, onu düz, e, net anlaşılması için belirteyim. Geçen programa katıldığımda bir bayan Almanya'dan aramıştı ve ben e, alma, e, paramı ne yapayım, Türkiye'den ev almayı düşünüyorum, alayım mı demişti. E, ve e, Almanya'dayım demişti. E, Almanya'da ben fiyatların bu kadar gerilediğini ve o mortgage, e, yani emlak sektörünün orada da sarsıntı geçirdiğini bilmiyordum ama en azından şimdi bunu da öğrenmiş olduk. O vatandaşımıza da şunu söyleyebilirim. Gerçekten Güner Bey'in söylediği sistem muhteşem. Yani Almanya'da yaşayan birisinin hiç Amerika'dan, o ben çünkü o bayana şey demiştim. Yani o zaman gidin Amerika'dan ev alın. Çünkü <clears throat> Amerika'da evlerin değerleri çok hızlı düşüyor. Aynen e, Schufa dediğiniz olay orada da e, e, foreclosure e, deniyor. Haciz gelmiş evler. Orada inanılmaz fiyatlara gidiyor. Yani şu an keşke Deva e, Almanya'daki faaliyetlerini orada da bir ekip kursa da e, orada da büyümeye başlasa. Çünkü aynı e, Almanya'da çok daha Almanya'dan çok daha şiddetli bir sarsıntı geçiriyor orası.
Evet.
Dolayısıyla orada da e, e, Amerika.
İngiltere'yi söylüyorsunuz. Amerika'yı
Amerika'da evet.
Ama İngiltere'de de başladı.
söylüyorsunuz.
İngiltere şu an Almanya'dan daha kötü durumda e, emlak konusunda.
Evet, evet, evet.
Ben şunu söylüyorum.
Yatırım konusunda e, yatırım yaparken birincisi kesinlikle borsalardan uzak durulmalı. Yani borsadan hisse senedi almak böyle bir dönemde, önümüzdeki iki yıllık bir dönem için çok çok tehlikeli. Çünkü ekonomiler küçülecek diyorsak firmalar...
Peki sizin bu tavsiyenizi dinlerken ben e, şimdi insanlar merakla e, izliyor. Ben de bunu unutmadım. Tekrar bu soruyu yönlendireceğim ve zaman zaman da e, özellikle soruyorum. Amerikan tuz İngiltere mi diyorum. Niye? E, çünkü e, yanlış algılamalar olabilir. İnsanlarımız tam anlamıyla yerlerini öğrensinler nerede e, diye.
Evet.
Onu da özenle vurgulamak istiyorum. Bir telefonumuz var. E, Ergin Yeşilkaş Avusturya'dan arıyor. Ergin Bey merhaba.
Merhaba Fatih Bey, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ee, Avusturya'nın hangi kentinden arıyorsunuz efendim?
Avusturya Tirol'dan, Innsbruck'tan.
Innsbruck'tan arıyorsunuz. Aa, Innsbruck'la ilgili de bir haber verdik biraz e, programımız başlarken.
Evet, siz de buradaydınız.
E, orada bir marketler dizisiyle ilgili.
Evet, evet.
Buyurun, sizin sorunuz Yaşar Bey'e oluyor galiba, ekonomistimize oluyor. E, doğrudan sorunuzu yöneltebilirsiniz.
Ya e, ekonomiyle ilgili e, e, Yaşar Bey'e olacaktı benim sorum.
Tabii buyurun, sorunuzu yöneltebilirsiniz. Evet Yaşar Bey.
E, teşekkür ederim. Yaşar Bey de iyi günler, merhaba.
İyi günler Ergin Bey.
E, ben e, dolarla euro arasındaki parite değerini e, bilmek, sormak istiyordum. Siz de biliyorsunuz yani iki bin yılında parite sıfır seksen beşti yani.
Evet.
Yani elinizde yani bir dolarınız varsa seksen beş sent alabiliyordunuz yani.
Evet.
E, şimdi, e, parite düşe düşe bir yirmi altıya kadar geldi bundan iki yıl önce. Ben iki yüz bin euro vardı. iki yüz bin euro karşılığı iki yüz elli iki bin dolar satın aldım. Ama yani görüyorsunuz yani şimdi parite bir elli sekiz, bir elli dokuz.
Evet.
E, orta, kısa vade, orta vade, uzun vade bu paritenin durumu ne olacak? Yani e, sonuçta çok aşırı bir değerlendirme oldu yani euro'da. Yani sonuçta bana da ne tavsiye edersiniz o konuyla ilgili bir soru değil mi?
Yani siz tabii şu durumda zarardasınız şu anda.
Evet, siz bir yirmi, evet, bir yirmi altıdan dolara geçtiniz. Euro yükseliyordu ve şu anda da Euro bir altmış dolar seviyesinde.
Evet.
Bizim kısa, yani bir elli sekiz seviyesinde. Bizim kısa vadede beklentimiz ki kısa vadeli beklenti derken özellikle kastetmek istiyorum. Önümüzdeki iki ay, üç aydaki beklentimiz genellikle Euro'nun bir kırk beşte bir altmış aralığında kalması. Yani bir kırk beşin altına çok fazla gelmeyecek. Ee, ama bir altmışın üzerine de çıkmaya başladığı anda artık orası çok çılgın seviyeler oluyor. Yani ondan sonra e, ki psikolojik olarak yatırımcı psikolojisi, yaklaşık ben iki senemi harcadım bu yatırımcı psikolojisine. bir altmışı geçtiği anda <clears throat> panik olursunuz ve e, lanet olsun artık bu kadar zarara dayanamayacağım deyip kol kesebilirsiniz. Bence bunu yapmayın. Önümüzdeki iki üç aylık süre içerisinde bir altmışın üzerine de çıkabilir ki maksimum bir altmış beşi bekliyoruz. Ee, Avrupa ekonomisinde yavaşlama görülmeye başladığı andan itibaren, ki bu ben Haziran diye tahmin ediyorum, orada euro gerilemeye başlayacaktır. Peki doları arttıracak e, sebep ne olacak? Yani bir kırk beş ile bir altmış arasında bir yerde kısa vadede dalgalanabilir diyoruz. E, ikincisi, şu an dünyaya az önce söyledim, bir enflasyon geliyor. E, petrol fiyatları yüz on bir yüz on iki dolar, yüz on iki dolara çıkmış durumda varil fiyatı.
Evet.
E, buğday fiyatları inanılmaz yükseliyor. Pirinç fiyatları yükseliyor. Şu an aynen yetmiştekine benzer bir e, sendrom yaşıyoruz. Mal fiyatları yükselirken temel emtia, demir çelik fiyatları, altın fiyatları, tüm e, temel e, girdilerin hepsi e, yükseliyor. Sebebi de dolardaki değer düşüklüğü. Yani insanlar e, dolar gelirini e, sabitleştirmek için o fiyatları yükseltiyor. Dolar düştükçe siz e, petrolü aynı seksen dolara satacak olursanız euro bazında ciddi zarar etmeye başlıyorsunuz. Fakat doların artık tahtı sarsıldı. Yani önümüzdeki, ben tahmin ediyorum üç beş yıl içerisinde artık e, dolar dünyadaki rezerv para olmaktan bile e, çıkabilir. Hatta e, şu an ekonomistlerin e, büyük e, dünyada bu işe çok beyin yoran ekonomistlerin söylediği bir şey de var. Global, Global Single Currency dedikleri e, tüm dünyada geçerli tek para. Yani sadece euro değil, dolar değil, yuan değil vesaire değil ama tüm dünya ülkelerinin kabul edeceği bir tek para ve tek bir dünya merkez bankası. Şu an kapitalist sistem kendi sonunu getirmeye başladı. Ee, özellikle bir liralık bir tane kalem, bir liralık e, kalemin üzerine on liralık şey yazıldı. E, senet yazıldı. on liralık kağıt üretildi bu kaleme. Bu kağıt üzerinde herkes para kazanmaya başladı. Fakat artık bunu herkes öğrendi. Herkesin öğrendiği yerden artık para kazanmak mümkün olmaz. E, dolayısıyla e, sistem yavaş yavaş yenilenecek. Yani hep sistemler şeyde değişir. Ben bin sekiz yüz yıllarından iki bin yıllarına kadar bütün para sistemlerine baktığımda bir para sistemi gelmiş ve çökmüş, gelmiş çökmüş. En son yetmiş yılında Bretton Woods sistemi e, bozuldu ki onun ayrıntısına girmeyeceğim. Ve dünya
Nedir ama çok kısaca özetler misiniz? Nedir Bretton Woods?
e, altın, e, dolar altına bağlıydı ve e, altın rezervinizin karşılığı kadar dolar çıkartıyordunuz. Diğer paralar da dolara sabitlenmişti.
Anladım.
Yani bütün dünya paraları dolara sabitlenmişti. Hiç kimsenin daha fazla, evet o çöktü.
Çöktü o da.
Fakat para sistemlerinin çöküşüne baktığımızda e, çok net bir tane olay var. O da şu, bin sekiz yüzden beri. Dünyada ne zaman bir ülkenin dış ticaret fazlaları çok aşırı seviyelere gider ki bu ülkeler eğer dünya ticaretinde hakim ülkelerse. Mesela İngiltere'de dış ticaret açıkları inanılmaz patlamıştır. Öbür taraftan e, şeyde e, Japonya'da, Almanya'da bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, diğer ülkelerde dış ticaret fazlaları oluşmuştur ve tahterevalli aynen bu şekilde olmuştur.
Ve bu daha sonra çok sert düzeltmelerle yerine oturuyor. Şu an yaşadığımız şeyi yaklaşık iki sene önce de ben Para Dergisi'ndeki yazılarımda da belirtmişim. Yani dünyada doların çok sert değer kaybedebileceğini, çünkü e, ekonominin taşımayacağını, cari açığın Amerika'da yüzde yediye yaklaştığını, Amerikalı'nın artık asla tasarruf etmediğini, sadece e, Çin'den aldığı paralarla e, Çin'den yeniden alım yaptığını, dolayısıyla Çin kazandığı parayı yeniden Amerika'ya borç veriyordu. Sistem ne zaman çöktü? Çin bir gün dedi ki Kasım iki bin altıda bundan sonra dedi Amerikan ürünleri, Amerika dedi hazine bonosu tahvillerini artık yatırım yapmayacağım dedi. Ee, artık dedi riskli olmaya başladı dedi. Ve o aşamadan sonra dünyada ilk defa bir merkez bankası portföy yönetim şirketi kurdu. Ve benim en çok şüphelendiğim noktalardan biri, çünkü o kesin veriler yok Çin'e ilişkin, altını da dünyada yükselten Çin. Yani